Herkese merhabalar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Excel ile ilgili ikinci dersimizde beraberiz. Dersimizin bugünkü konusunda genel olarak ortalama hesaplama, toplam hesaplama gibi genel basit, e, formüller üzerinde, e, çalışmaya başlayalım diye düşündüm. E, tabii ki, e, normalde bir eğitim içerisinde belki daha önce görmemiz gereken şeyler de olabilir. Fakat eminim ki, e, çalışma mantığını anladığınız zaman otomatikman hani bunları tek tek üzerinden gitmektense, e, yaparken öğrenmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla hemen tablomuzu oluşturmaya başlayalım. Diyelim ki, e, bu tablomuzda yıllar ve, e, ülke isimlerine göre nüfus değişimini ele alalım. Şimdi Excel tablosunu kullanırken, e, çeşitli tabii boyut sayıları belirleyebilirsiniz. Yani mesela isterseniz sadece ülke isimleri yazıp da buraya ülke isimleri yazalım. Buraya diyelim ki Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye gibi ülke isimleri yazabilirsiniz. Buraya da diyelim ki sadece nüfus bilgileri yazmak istiyorsunuz. Buraya da nüfus yazalım isterseniz. Buraya da işte, e, diyelim ki on milyon ya da on, on milyon olsun. yirmi milyon. İsterseniz bütün buraları böyle uzun uzun yazmaktansa hepsinin milyon cinsinden olduğunu bil-, bilerek on, yirmi, otuz ve kırk diyelim. Tabii şimdi bu böyle bir tablo okumasında sadece anlık diyelim ki Fransa'nın şu an on milyon olduğunu biliyorum. Almanya'nın yirmi milyon, İngiltere'nin otuz milyon ve Türkiye'nin kırk milyon olduğunu biliyorum. Ama aynı şekilde buraya yeni bir, e, da, e, boyut daha ekleyebilirim. Diyelim ki yıllara göre ülke, e, nüfuslarını ele almak istiyorum. O zaman buraya bin dokuz yüz yazabilirim. Buraya bin dokuz yüz elli yazabilirim. Buraya da iki bin yazabilirim. Dolayısıyla burada işte on üç, on beş, on yedi, yirmi bir, otuz üç, otuz üç ve elli, altmış gibi değerler girip, e, gördüğünüz gibi ifadeleri değiştirebiliyorum ve otomatikman yeni bir boyut eklemiş oldum. Yani daha demin sadece ülke ve nüfus varken artık, e, yıl da işin içine girmiş oldu. Yine hedef değerlerim nüfus değerleri ama, e, tarih de işin içine girdi. Şimdi otomatikman yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi şu olabilir. bin dokuz yüz yılında Almanya, Fransa, İngiltere ve Türkiye ülkelerinde yaşayan e, insan sayılarının ortalama değeri ve toplamı hakkında bilgi sahibi olabilirim. Bunu yaparken kullanacağım çeşitli fonksiyonlar var. Herhangi bir fonksiyon eğer tanıtmak istiyorsanız, daha doğrusu tanımlı fonksiyonlardan herhangi bir tanesini çağırmak istiyorsanız Excel'de şurada gördüğünüz F X tuşuna basabilirsiniz. Eğer fonksiyona aşinaysanız, her zaman kullanıyorsanız, işte hangi parametreleri aldığını zaten biliyorsanız o zaman otomatikman, e, buraya basmadan direkt şuraya hücre üstüne gelip, yani hücrenin, e, yerine gelip eşittir deyip fonksiyon ismini çağırıp onu da yazabiliyorsunuz. Bu arada şuna dikkat edin. Burada mesela eşittir yazıp bir şeyler yazmaya başladığım zaman otomatikman şu kısımda da aynı ifadenin çıktığını görmekteyim. Ya da tam tersi burada bir şey yazarken, yukarıda bir şey yazarken aşağıda bunu etkilendiğini görmekteyim. Yani bu iki hücre aslında birbirinin, e, nasıl diyeyim daha çeşitli gö- gösterilmiş hali gibi diyebiliriz. Şimdi tekrar, e, dediğim gibi fonksiyon konusuna geri dönelim. Fonksiyon dediğim zaman bakın F X tuşuna bastım ve otomatikman burada bir eşittir belirdi. Eşittir demek, e, burasının içeriğine gireceğiniz verinin hesaplanacak bir veri olduğu anlamına get-, geliyor. E, yani mesela, e, bunu göstermenin yöntemi şu olabilir. E, normalde tablomuza geri döneceğiz ama öncesinde şunu söyleyelim. iki artı beş. Mesela iki değerini buraya girdiğiniz zaman otomatikman iki değerinin başına eşittir kullanmanıza gerek yok. Çünkü iki değeri zaten verilen bir değer, hesaplanan bir değer değil. üç değeri de hakeza o şekilde olduğunu varsayalım. Ama iki ile üçün toplamını bulmaya çalışıyorsam, yani daha doğrusu şuradaki H on, bakın H on ve H on bir hücrelerinde tutulan değerin, e, toplamlarını öğrenmek istiyorsam eşittir kullandıktan sonra hangi hücreler iki yazan H on hücresi dediğim zaman bakın burada H on gözüktü. Artı dediğim zaman artı işaretini koydum. Şimdi bir de buraya gelip H on iki dediğim zaman, H on bir dediğim zaman da pardon, e, yani üçün tutulduğu yeri gösterdiğim zaman da burada direkt onu tutulduğu hücrenin, e, kolon ve satır, e, ifadesinin çıktığını görmektesiniz. Bunu enterladığım zaman bakın beş ifadesini döndürüyor. Daha demin söylediğim gibi baş tarafına eşittir koyduktan sonra çeşitli şeyler yazmaya başlarsanız bu bir hesaplamanın neticesi olduğunu kullanıcıya söylüyor Excel otomatikman. Ee, şimdi tekrar bu, e, ara bilgiyi verdikten sonra burayı silip tabii ki tablomuza geri dönelim. Şimdi, e, tabii ki isterseniz bu, bu kısmı, e, daha görseli güzel bir şekilde haline getirebilirsiniz. E, ama çok fazla buna zaman harcayıp da sürenizden çalmak istemiyorum. Şimdilik sadece şu ayrımı yaparsak bence yeterli olacaktır. İsterseniz burayı da bir şu renge boyayalım.
Bunların hepsini tabii ki kendiniz de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi e, isterseniz buraya nüfus toplamı diye bir kısım oluşturalım. Buraya da e, nüfus ortalaması diye bir yer oluşturdum. Şimdi e, bu kısmın hesaplanacağı, e, hesaplanması için aslında bin dokuz yüz yılında Fransa, Almanya, İngiltere ve Türkiye'de yaşayan insanların toplam nüfusunu hesaplamak istediğim zaman yapacağım şey otomatikman eşittir koyduktan sonra her bir değeri tek tek toplamak olması lazım. Daha demin gördüğümüz gibi hücreleri seçerek refere edebiliriz. Ya da aynı şekilde hücreleri seçerek refere edebildiğimiz gibi buraya gelip aslında seçtiğimiz hücrenin kolon ve satır bilgisini de direkt girebiliriz. Biliyoruz ki Türkiye'nin bin dokuz yüz yılındaki nüfusu kırk milyonmuş ve bunu nereden öğrendik? F ve üç numaralı, yani F kolonu ve üç numaralı satırın birbiriyle kesiştiği yer olan şuradaki kırk sayısını okuyarak yaptık. Burayı daha demin söylediğim gibi seçerek de söyleyebileceğiniz gibi şu kısma gelip F üç yazarak da verebiliyorsunuz. Baktığınız zaman demek ki bin dokuz yüz yılında bu dört ülkenin nüfus toplamı yüz milyonmuş. Ee, bunu aynı şekilde aşağı kısmı için de yazabiliriz. Sonra aşağı kısmı için de iki bin yılı için ve bin dokuz yüz elli yılları için de yapabiliriz. Bunu kısaca yapmanın bir yöntemi var. Tabii ki bu satırı kopyalarsam bakın yüz on üç sayısı oldu. Şimdi Excel tabii ki e, belli açılardan ne yapmak istediğiniz konusunda fikir yürütüp belli neticelere varabiliyor. Yani diyor ki siz diyor burada yüz sayısını bulurken diyor bu dört rakamı topladınız. Aşağıya kopyaladığınız zaman büyük ihtimalle yine buradaki dört sayıyı toplayacaksınız diye bir sivri zekalık yapıyor. Aslında hakikaten bizim istediğimiz şey bu. Ama her zaman bize önerdiği şey doğru olmaya da biliyor. Bunu tabii ki durumdan duruma göreceğiz ve e, yanlış olduğu zaman hayır bunu yapma diyebileceğiz. Yani her daim tabii ki Excel'in her söylediği doğru olmayabiliyor. E, bunu aynı şekilde aşağıda yapabiliriz. Bunu yapmanın bir yöntemi daha demin söylediğim gibi bu yukarıdaki satırı kopyalayıp yani kontrol C'ye basıp aşağıya gelip kontrol V yani yapıştır diyerek e, bu satır, sayıyı buldum. Ama bir başka yöntemi de şu gördüğünüz aşağıda hücrenin sağ alt köşesine geldiğim zaman mouse'la artı şeklini alan e, ifadeyi aşağıya doğru sürükleyerek, yani bu yukarıda yaptığım G üç hücresini bulurken kullandığım formülü hangi e, yerlere uygulamak istiyorsan Oraya kadar aşağıya çekerek aslında bilgisayara söyleyebiliyorsun. Yani ben daha demin aşağıya uyguladım. Onun için bir aşağısına daha uygulamak istiyorum. Yani iki bin senesinin nüfus toplamını bulmak istediğim için G beşi de içine alacak şekilde aşağıya doğru sürükledim. Ve bıraktığım zaman bakın burada yüz yirmi dokuz sayısı, yüz yirmi dokuz milyon sayısını da bulmuş oldu. Hakikaten de baktığımız zaman on beş ile yirmi topladığımız zaman otuz altı, otuz altı ile otuz üç topladığımız zaman altmış dokuz ve altmış ile altmış dokuz topladığımız zaman yüz yirmi dokuz sayısına ulaştığını görmekteyiz. Zaten mouse'u üzerine tıkladığınız zaman bakın formülde C beş, D beş ve E beş ve F, F beş sayılarını topladığını söylüyor. Hakikaten de bizim yapmasını istediğimiz şeyi yaptı yani Excel. Ee, aynı şekilde yapabileceğimiz bir başka şey de burada, e, eklediğimiz ülkelerin, yani Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye, e, ülkelerinin ver, verilen, e, zaman dilimlerinde bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli ve iki bin dönemlerindeki ortalamalarını da bulabiliriz. Yan tarafta uyguladığımız formülü ülke sayısına bölmek aslında yapacağımız şey. Buraya geldiğiniz zaman eşittir deyip yüz bölü kaç tane ülke var burada? dört tane ülke var. dörde böldüğünüz zaman otomatikman size yirmi beş sayısını, yirmi beş milyon olduğunu söylüyor. Daha demin yaptığımız gibi tek tek kopyalayıp yapıştırarak ya da formülünü tek tek buraya girip yazabileceğimiz gibi kısa olması için yukarıdaki satırı, e, hücreyi tuttum sağ alt köşesinden ve aşağıya doğru sürükledim. Bunu yapmanın tabii ki bir başka yöntemi daha var. Onu da, onu da göstereyim. E, şu an bakın gördüğünüz gibi mouse artı şeklinde almış durumda. Çünkü hücrenin köşesini işaret ediyor. Buraya iki defa üste tıklarsanız otomatikman o yan taraftaki şuradaki gördüğünüz kaç tane bakın, e, satırı almış. bir, iki, üç tane satırı var yan tarafta. Siz buraya gelip iki defa üstü tıkladığınız zaman o da yine yan tarafta üç tane olduğu için büyük ihtimalle üç defa bu hesaplama yapacak mantığından dolayı o da direkt üç defa, e, bu satırları doldurup bırakacaktır. Bakın tıkladım. Gördüğünüz gibi otomatikman hesaplamayı yapmış bulunuyor. Bunlar, e, Excel'in bize sağladığı kolaylıklar ama dediğim gibi her daim Excel'in bize tavsiye ettiği şeyin doğru olmasını beklemeyin. E, durumdan duruma başka uygulamalar yapacağız. Bugünlük dersimizde, e, yine klasik bir tablo oluşturmaktan bahsettik. Aynı zamanda ortalama ve, e, toplam, e, ifadelerini elle, manuel olarak yaptık. Bir sonraki dersimizde a-, yine aynı değerlere ulaşacağız. Fakat bu sefer formül kullanarak bunları yapmaya çalışacağız. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.